Konumuz cümlede anlamın alt başlıklarından olan kesin olarak çıkarılabilecek yargı. Cümleden kesin olarak ne anlıyoruz, ne anlatıyor ona bakacağız arkadaşlar. Evet. Nasıl oluyor bakalım? Bu tip soruları çözerken yalnızca cümlede verilen bilgileri kullanacağız arkadaşlar. Kendi hiçbir şekilde yorumumuzu katmıyoruz cümleye. Buna dikkat edersek zaten işimiz çok kolaylaşacak. Evet, bir cümlede anlatılmak istenenin nedeni, sonucu, doğrudan ilişki kurulamayacak bir durum ya da olgu, o cümleden kesin olarak çıkarılabilecek bir yargı için ipucu, kanıt olamaz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Cümleye tıpatıp bağlı kalıyoruz cümlede verilene. Artı hiçbir şey ekleme, çıkarma yapmıyoruz. Evet, bir çıkmış sorumuza bakalım bakalım. ÖSYM sormuş. Ne sormuş? Aşağıdaki soruda başta verilen cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargıyı bulalım diyor. Evet. Edebiyat ve düşün dünyamızın dev ismi Kemal Tahir'in F.M. 2. takma adıyla yazdığı Özgün Mike Hammer hikayeleri yıllar sonra yeniden yayımlandı. Evet arkadaşlar. Bakalım neyi çıkartırız, neyi çıkartamayız. Kemal Tahir bazı romanlarını da FM 2. takma adıyla yazmıştır. Arkadaşlar burada romandan zaten bahsetmiyor. Burada bahsedilen nedir? Hikayelerdir arkadaşlar. Hikayenin romanlarıyla alakalı bir durum yok. Kemal Tahir Mike Hammer hikayelerini seri olarak yayınlamıştır. Bununla ilgili de bir bilgi ben görmüyorum. Yıllar sonra yeniden yayınladı diyor. Böyle bir durum yok. Yazar yalnız düşünce yazılarını kendi adıyla yazmış. Edebi yapıtlarında takma ad kullanılmıştır. Bununla ilgili de bir bilgi göremiyorum arkadaşlar. Kesin çıkarabileceğimiz bir şey mi? Hayır. Belki doğrudur. Verilen şık doğru olabilir. Ama ben cümleye bağlı kalacağım için bu kesinlikle çıkarılabilir diyemiyorum. Evet, Kemal Tahir'in yazdığı Mike Hammer hikayeleri çeviri değil orijinaldir demiş arkadaşlar. Şimdi <laughs> orijinal kelimesini ben nerede görüyorum? Evet, özgünde görüyorum arkadaşlar. Takma adıyla yazdığı özgün Mike Hammer hikayeleri dediğimde burada eserin çeviri değil, başkasından çeviri değil, orijinal olduğu anlamı çıkar arkadaşlar. O zaman ben D seçeneğine kesin olarak ulaşabilirim. Kesin olarak bu cümleden çıkarabilirim diyebilir miyim? Diyebilirim. Evet, E çıkarılamaz demektir. Zaten doğru cevap bulduğumuz için ama yine de bir bakalım. Hikayelerin tıpkı basımlarında yazar adı olarak Kemal Tahir adı kullanılmıştır. Arkadaşlar bununla alakalı bir durum yok. Biz takma adıyla bahsediyoruz. Bununla alakalı bir durum verilmemiş. Tıpkı basımlarında zaten takma ismin kullanıldığı söyleniyor. O zaman E seçeneği de yanlış bir bilgidir diyebiliriz.